Merhabalar Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı takipçilerimiz. Yeni videomuzda sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Jieshuo metin editöründen P D F dosyası nasıl okutulur bunu göstereceğim size.
Grup ekle, topluluğa, grup, saat on bir elli beş. Duyurular Serkan. WhatsApp. Topluluk, duyurular, Serkan Özkan.
Bakın bir P D F'in üstüne basıyorum.
Serkan, topluluk yöneticisi T alt çizgi final gündem. Kod dönüştürme başladı. İki sayfa dönüştürüldü.
Arkadaşlar bakın şimdi burada e, ben Jieshuo metin editörünü seçtiğim için e, buradaki mesela şimdi şöyle söyleyeyim.
Yükleme tamamlandı. Metin alanı.
Size soruyor işte nereden okutmak istersiniz diye Google Drive'ı falan gösteriyor. Burada Jieshuo metin editörünü seçmeniz gerekiyor buradan.
Geç düğme. Devam et düğme. Geç düğme. Conte, dosya adı, F dört, ayrıntı, iptal düğme, tamam düğme. Dosya adı, F dört, ayrı, iptal düğme, ayrıntılı metin düzenleme modu düğme. Ek, tamam düğme. Kaydedildi. Kod, yükleme tamamlandı. Tamam düğme. Kod dönüştü. Yükleme, tamam düğme. Slash setcard slash slash notlar slash f. Geri al. Yinele. Bu. En sona aç. Kaydet. Yeni dosya oluştur. R L F. E, tüm metin R L F. Enternatı. ona. üç. Engelli kapsayıcılık zirvesi. Engellilik kapsayıcılığı alanında yenilik ve teknolojinin kullanımı. Erişilebilirlik ve entegrasyon için inovasyon. on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört eksi saat on bir eksi saat on yedi otuz sanat aracılığıyla sesler sergisel de dahil olmak üzere. Yer Hacettepe Üniversitesi Trek Oldur Merk. Tüm metin düğme. Paragraf düğme. Tüm metin. R L F. Enternatı. ona. Tüm paragraf, satır düğme, cümle düğme.
Burada paragraf paragraf okutabiliyoruz. Satır satır, cümle cümle, karakter karakter.
Karakter düğme. Tamam düğme. Ka- tamam düğme.
Tamama basıyoruz.
Tamam düğme. Kaydedildi.
Tamamdır. Bu şekilde arkadaşlar.
Geri düğme.
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Va, geri düğme. Vas, geri düğme. Vas, geri düğme. Geri düğme.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. WhatsApp ve Telegram gruplarından bizleri takip edebilirsiniz.
Bildirim gölgesi.
Keyifli seyirler.
Kaydı durdur. Kaydı dur.